Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün acı bir sos yapıyoruz arkadaşlar. Kış için etli yemeklerin yanında ve kahvaltıda yiyebileceğiniz çok güzel bir sos olacak arkadaşlar. Belki birçoğunuz yapmış, tüketmiş olabilirsiniz ama bu yapacağım tarif oldukça pratik bir tarif. Domateslerimizi soyduktan sonra şöyle 3'e 4'e bölüp sonra robotumuza atıyoruz. Çok küçük doğramaya hiç gerek yok. Çünkü robottan çekeceğimiz için iri iri doğruyoruz. Daha sonra doğradığımız domatesi robotumuza dökelim. Şöyle bir kontrol edelim. İstediğimiz küçüklükte kıyıldı mı bakalım. Evet. Bu ufaklık yeter. Ve robottan geçirdiğimiz bütün domateslerimizi pişireceğimiz tenceremize alalım. Bu şekilde çok pratik bir tarif olacak arkadaşlar. Hemen ocağıma alıyorum. Robottan geçirdiğim domates ocakta pişerken ben diğer tarafta da biberleri doğramak istiyorum. Acı sosumuzun içine doğramak için şöyle süs biberleri yine çok küçük olmamak şartıyla gelişigüzel doğruyorum. Çok küçük doğramaya da gerek yok çünkü pişince yumuşayacak biberlerimiz. Çekirdekleriyle beraber doğradığım süs ve acı biberlerimi de domatesimin içine döküyorum. Biberlerini de yumuşayana kadar pişirelim. Şöyle bir yemek kaşığı da iri tuz atalım. Ve tekrar tuzuyla beraber bir karıştıralım, kaynasın. Sosumuzun içine bir başta sarımsak doğrayalım. Yine onu da gelişigüzel doğruyorum. Doğramış olduğum sarımsağımızı da ilave edelim domatese ve böyle de pişsin. Sosumuzun içine yarım saate kadar piştikten sonra bir su bardağı sirke, üzüm sirkesi de ilave ediyorum. Yarım su bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Sosumuz piştikten sonra kavanozlamak için şöyle oldukça küçük kavanozlar kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sosu açtıktan sonra hemen çok kısa sürede bitirmek gerekiyor. O yüzden büyük kaplara yapmanızı önermiyorum. Kavanozlarımı yıkadım ve kuruttum. Steril bir halde bu kavanozları kullanmak gerekiyor.
Kapaklarını da kenarını şöyle peçeteyle silelim ve kapaklarında paslanmasını böyle önlemiş oluruz. Soğutmadan hemen kapağını kapatıyorum. Burada kapağı kapatma yöntemi oldukça önemli arkadaşlar. Kapağı iki ileri bir geri yaptığımızda tam kapanmış oluyor. Kavanozların kuru olmasına mutlaka dikkat edelim. Yoksa bozulabilir arkadaşlar, küflenir. Kapaklarınız yaş, nemli olmasın. Bu şekilde bu tarifimle yaptığımızda 1 yıl, 2 yıl bile dayanır. Ve kapattığımızda kapakların mutlaka vakumlanması gerekiyor arkadaşlar. Kapaklar kullanılmamış, sıfır kapak olması gerekiyor. Sıkıca kapatıyoruz ve bu şekilde kaldırıyoruz. Artık acı soslarımız kışa hazır ve kapaklarının da hemen çabucak içe çöktüğünü fark ediyoruz arkadaşlar. Çünkü kapakların içe çöktüğünü ve vakumlandığını mutlaka görmemiz lazım. Yoksa kapak eğer ki dışa doğru, üste doğru kabarık olursa o kapak kapanmamış oluyor. Havasız hava almış oluyor. Onu tekrardan açıp kapatmamız gerekiyor. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.